Uzun süredir sinemaya gitmemiş olmanın verdiği bir heyecanla geldik. Açık havada olunca içimiz biraz daha rahat oluyor.
Oyunların ilk gösterimleri her zaman daha eğlenceli ve daha güzel oluyor. Atmosfer daha güzel.
Ortalamanın üstünde bir e, filmografi var.
elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali, birbirinden özel filmlerin gösterimleri, sanatçıların ve sinema severlerin yoğun ilgisiyle keyifli anlar yaşatmaya devam ediyor.
Çok heyecan verici buluyorum, çok kıymetli buluyorum sanatseverlerin, sinema severlerin bir arada olmasını festivalle beraber. Burada olduğum için mutluyum.
Birkaç favorim var. Bakalım finalde ne olacak? Merak ediyorum.
Antalya benim için çok özel bir yer. İlk filmi de burada açmıştı ve en iyi film almıştı. Çok heyecanlıyız buraya tekrar geldiğimiz için ikinci filmimle.
Her türlü koşula, olumsuz şartlara rağmen e, bu festivalin yapılıyor olması gerçekten alkışa değer bir durum. Şu anda görüyorum ki filmimize ilgi de çok yüksek.
Öncelikle çok tatlı bir heyecan var. Festivalleri özledik. Altın Portakal'ı daha da çok özledik.
Çok e, önemli bir film festivali Türkiye'de. O yüzden heyecanla geldim.
İlk defa uzun metrajlı bir filmle hani Türkiye premierini burada yapmak çok önemli. Çünkü Türk sinemasının en önemli festivallerinden bir tanesi. Yıllarca öyle oldu.
sekiz yıl sonra ilk defa buradayım ve çok heyecanlıyım, çok mutluyum. O geçmişteki Altın Portakalları da hatırlayarak.
Güzel gidiyor, bu açık hava sineması da bayağı tutan bir şey oldu. Ee, Büyükşehir Belediyesi'ne bu konuda çok teşekkür ediyorum. Gerçekten katılım da çok iyi.
Açık hava sineması bence çok doğru bir çözüm. Belediyeye ve Muhittin Bey'e çok teşekkür ederiz. Umarım sonsuza kadar sürer.
Şu an çok keyifli gidiyor, her şey çok yolunda. Gerçekten çok güzel olmuş her şey. Herkesin eline emeğine sağlık. Umarım böyle de devam eder.
Yani heyecanla filmleri bekliyoruz. Mutluyuz. Yani mutluyum burada olduğum için.
Hem izleyici olmak, ertesi gün söyleşilere gelmek, e, o da güzel oluyor. Film ekibini daha ayrıntılı tanımak. Teşekkür ediyoruz e, Sayın Muhittin Böceğe ve organizasyon komitesine.
Antalya için çalışıyoruz.